Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Herkese güzel günler diliyorum. Umarım herkes iyidir. Mutfağıma da hoş geldiniz. Bugün ben sizinle hep birlikte ata lezzeti yapmaya karar verdim. Göçmenlerin gözlemesi. Malzemelerim nedir? Bir tane yumurta koyuyorum. Yumurta şart değil arkadaşlar ama ben bazen koyuyorum varken bazen de koymuyorum. Açık ve net söyleyeyim. Burada bir tatlı kaşığı tuzum var. Ve burada şöyle bir çay kaşığı, 1,5 çay kaşığı karbonatam var. Şöyle iki dolu olmayan yoğurdum var. Bu köy yoğurdu, yoğurdun sonu suyunla beraber karıştırdım. Şöyle bunu da koyuyorum. 6 bardak da un hazırladım burada. Umarım tam gelecektir. Şimdi yoğurmaya başlıyorum. Çok sert olmayan bir hamur olacak. Bunu da şöyle orantılı koyayım. Yumurta köy yumurtası olduğundan dolayı sapsarı oluyor. Yani gezen tavuk, bizim tavuklar. Benim hamurum hazır arkadaşlar. Şöyle çokça yoğurursak tabi hamur da homojen oluyor. Daha rahat açılıyor ve çok güzel oluyor.
Bir 10 dakika dinlendiriyorum arkadaşlar. Başlıyorum açmaya. Arkadaşlar bizim gözlemelerimiz bu kadar açılıyor. Daha büyük olmuyor. Evet arkadaşlar, bizim gözlemelerim hazır. Şimdi ocağa vereceğiz.
Arkadaşlar benim burada yoğurdum var. Çok bol kaymaklı. Şimdi ben onun kaymağını şöyle alıyorum. Şöyle bir bakar mısınız? Olduğu gibi kaymak. Üzerine alıyorum. Peynir videolarımda takip edenler bilir. Kaymağın bir kısmını alıyorum sütten. Böyle yoğurt mayalıyorum. Sonra da tereyağı yapıyorum ve böyle böreklerde kullanıyorum. Bu kadar yeterlidir. Ve bu arada da tuz koyuyorum arkadaşlar. Tuz kararınca tadınca derler. Olduğu gibi yağ üzeri. Bu bizde kaymaklı gözleme arkadaşlar. Yani adı üzerinde kaymakla yapılıyor. Çok sevilen bir gözlemedir. Tabi damak tadı kim neye alıştıysa onu yiyor. Tabii ki arıyor da. Çok hafif, çok güzel, çok lezzetli oluyor. Tavsiye ediyorum. Çok da basit, kolay, çok ince açmaya gerek yok. Benim babaannem bunu daha bile kalın açıyordu. Çok yağlı, biraz daha yoğurt katmam lazım.
Bu kadar. Bunu tekrar üzerine koyuyoruz. Arkadaşlar son gözlememi de pişirdim. Şöyle ben bunu da kaymaklıyorum ve 10-15 dakika bekletiyorum. Şimdi 10 dakika bekleteceğim, 10-15 dakika. Arkadaşlar ben 10 dakika beklettim gözlemeleri. Bu benim gözlemi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oluyor. Karbonat ona acayip lezzet veriyor. Şöyle bunu aktarıyorum. İlk olanlar üzerinde kalsın. Şöyle. İnanın ki acayip güzel. Şöyle kalanlarını da şöyle buraya. Çocukluğumuzda böyle bol bol kaymaklı yapıyordu büyüklerimiz. Tabii ki o zaman her evde inekler vardı. Köy yerinde bol kaymaklı yerde büyüdük. Buralarına bol bol bandıra bandıra yeniyordu sonra. Ama şu anda olduğu kadar yiyeceğiz. Buna şükür edeceğiz. Başka çaremiz yok. Arkadaşlar bu kaymaklı börek bana şifa olsun. Yapacak olanlara da kolay gelsin. Tam 25 gündür gripliyim arkadaşlar. Öyle bir öksürük olmaz öyle bir şey. Benim gibi olanlara da herkese geçmiş olsun. Allah geçici hastalıklar versin. Herkese şifa versin. Bugünlük benden bu kadar. Güzel böreğimden şöyle size pasta şeklinde kesiyorum. Bunu her vakit. Tabii kızım da seyredince şimdi çok özenecek ama gelince ona da yapacağız tabii ki.
Şöyle arkadaşlar, nasıl kabarmış oluyor. Acayip bir lezzet. Herkese tavsiye ediyorum yapmasını. Şimdilik benden bu kadar. Allah'a emanet olun. Yarınlarımız bugünden daha güzel olur inşallah. Videolarıma abone olursanız çok mutlu olurum. Destekleriniz için.